Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bakalım kümeslerde bugün yumurtamız var mı? Bir onu kontrol etmek istiyorum. İlk önce bir biresselerimize bakalım. Yem durumları, su durumları nedir? Ona göre takviyelerimizi yapalım. Evet, geldik buraya. Suyumuz var ama yine de şöyle ben yine suyu doldurayım. Yemleri var. Şuraya da dolduralım. Evet, tamamdır. Şimdi yumurta. Oo, oo, oo. Siz ne tatlısınız kızlar. Arkadaşlar, biresseler yumurtlamaya başlamışlar. üç yumurtası var. Ve hepsi de orijinal biresse. Bunlar şimdi burada dursun. Buraya yumurtlamışlar var ya, bunları alsam mı buradan? Nasıl bir şey yapsak? Alsak nereye koyarız? Ya da bunları alayım, bu yumurtaları. Bunları yiyelim. Sonra yakında zaten yumurtlamaya başlamışlar. Biz aman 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 çocuklar, durun bakalım. Devam ederiz, cebimize koyalım. Allah bereket versin. Yumurta yumurta diye ölüyorduk. Artık yumurtalar da gelmeye başladı. Biresselerden yumurtamızı aldık arkadaşlar. Bakacağız başka nerede ne var diye. Brahmalarımıza bir bakalım. Burada Hint tavuğumuz da var, horozumuz da var. Bu bizim şeye benzeyen horozumuz. Evet. Brahmalar da gayet iyiler maşallah. Bunlara vitamin vereceğim. Şöyle bir bakalım yumurta var mı? Yumurta yok burada. Şu Hint tavuğumuzla horozumuz çiftleşirler. Onu da yatırırız. Brahmalarda vallahi Giresun'a gidip oradan Burhan Hoca'dan horozunu almam lazım. Onun için de zamana ihtiyaç var. Geldik buraya. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, yine dört tane de tavuklarımız buraya yumurtlamış. Bunları da alıyoruz. Evde afiyetle yiyeceğiz. Ve geçen ördeği kesmiştim, Hint asker ördeğini. Bana nasip olmadı yemek. Ama annem dedi ki Ercan, yani ne kadar ne kadar lezzetliymiş dedi ya. Şey, şu kartonu da şöyle koyayım, boşa gitmesin. Heh, şöyle dursun.
Ha, tavuklar üzerine yatar, üşümesinler. Çok lezzetliymiş Hint asker ördeği. Çünkü niye? Tamamen doğal besleniyor. Vay ya, sen burada ne yapıyorsun kız? Pamuk. Pamuk, pamuk. Yumurta var mı burada? Yok. Pamuk var burada, pamuk. Burada pamuk var. Buraları koruyor pamuk. Aferin pamuk. Aferin. Aferin kızıma benim. Tatlı kızım. Koca kız. Tamam, kal burada, kal. Kal burada. Her şey yerli yerinde. Tamam, sen orada kal. Burası zaten alttan giriyorlar. <laughs> Arkadaşlar girsinler çıksınlar. Çünkü bu her an bir yabandan saldırı gelebilir bu ara. Çok dikkat etmek lazım. Bakalım burada kaç yumurtamız var. Oo, çok güzel. Burada da arkadaşlar iki, dört, beş. beş yumurta şöyle göstereyim. Heh. beş yumurta burada var. iki tane de burada var. Şu iki yumurtayı alacağım. Sonra o beş yumurtayı da alacağım ama cebimde yer kalmadı. Biraz dursun. Sonra şunu da temizleyeyim şöyle. Tamam, bunları birazdan alırız. Tamam, burada da yumurta. beş, iki, beş, yedi tane. dört, üç, yedi, on dört yumurta etti. Buraya bakalım. Kameramızda yakalım ışığımızı. Aa, evet, burada. Oo, burada da yumurtamız var. Gördüğünüz üzere yerde. Onu da alıyoruz. Oo, iki tane. Bir tane de burada var. Çok güzel. Onu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Tavuklarımız yumurtlamaya başlamışlar beyazlarda. Devam ediyoruz. Yumurtalar cebime sığmadı. Ben de onları şöyle koyayım. Artık hep diyordum yaz sezonundan beri böyle bir kış mevsim geçişi falan. Tavuklar dedim artık yumurtaya gelecek, yakındır. Ve gerçekten bütün kümeslerden artık yumurta almaya başladık. Ama tabii benim için önemli olan yumurtalardan bir tanesi de süseksler. Ee, yumurta var mı? Yok. Şöyle bir bakayım. Şöyle bir yok. Yumurtlamamışlar. Süsekslerden yumurta bekliyoruz. Ondan sonra Buraya bakıyoruz. Kızlar yumurta var mı? Yaptınız mı bir şeyler? Var mı kızlar? Yok. Yok kızlar, yok. Yumurta bekliyoruz sizden. Hadi bakalım. Şşt, dışarı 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 içeri içeri. Dışarı çıkmak yok. Bunları bayağıdır göstermemiştim. Hem de tavukları görmüş olalım. Şu baf cüce koşunun ayaklarında biraz sorun var. Yumurta yok. Burada gördüğünüz gibi Modern Game Horoz tek başına hala hayatına devam ediyor. Bufflarımız burada. Burada yok. Burayı yeni yaptık. Burada kim vardı? Unutmuşuz. Ha, burada da bak. Buralar hep bir tane tavuğumuz yatıyor. Gurkol dede bana. Hadi ne olur gurkol. Hop oğlum elimi elimi atladı kız. Ne yapıyorsun sen? Yumurtlamamış ama böyle agresif halleri var. Elime de vuruyorlar. Değişik. He, suları yok bunların. Su vereceğim bunlara. Sularını çıkartmıştım. Yani bu grupların dışarıya çıkanlar hep yumurtluyor. İspençlerimiz yine yavrularımız da büyüyor ama ispencimiz de bir ara iki üç yumurta attı. Şimdi onda da yumurta yok. Bu grup kim var? Burada. Burada olamaz. Bunlar hepsi yeniler. Yeni gruplarımız. Burası olamaz. Daha onlar yeni başladılar. Burada kim var? Evet, orman tavukları artık bir hamle yapmaları lazım. Bir yumurta yapın artık çocuklar. Yok. Gümüş fonikslerimizde gold foniksimiz hala yumurtaları yok. Hızlı hızlı geçiyorum dostlar. Varsa var, yoksa yok. Ben de sizinle birlikte bakıyorum. Lakenvelder grubu onlarda da yok. Onlar da daha yeni tavuk oldular. Eli kulağındadır diye düşünüyorum. Ondan sonra civcivler yan tarafta. Burada kim vardı? Ee, sen ne yaptın ya? Siz, sizi çoğaltmam lazım. Yok. Maalesef yok. Maalesef yok. Buranın da suyunu temizleyeceğiz. Suyu berbat olmuş. Hemen şunu aşağı çekiyorum. Sonra şu suyu alıyorum. Sonra suyu atıyorum.
Dışarıda dursun. Burada civcivler var. Burada kim vardı? Burada bıldırcınlarımız var. Onlar da buradalar. İyi, keyifleri yerinde. Yemleri, suları, her şey var. Burayı da hallettik. Burada kim var? Maviciler. Bir üç beş yumurta attılar. Ondan sonra yumurtayı kestiler. Sebebini de anlamadım. Ama mavicilerin de suyunu... Şşt, dur bakayım dur. Onu da değiştireceğiz. Tamam, aldık. Ben sonra sularını koyacağım. Başka arkadaşlar yumurta yapacak kanatlımız yok. Ördekler kalsın zaten. Şimdi sularını vereceğim. Yine Allah bereket versin. Yiyecek yumurtamız çıktı. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.